Hero XPULSE 200 motorumuzla araziye çıkmadan önce yapılması gerekenler: 1. Ayak peklerini söküyoruz. Çekince hafifçe geliyor. Şuralarda çentikleri var. Geri takarken de bu şekilde takıyorsunuz. Bunu yapmazsanız ayağınız ıslandığında yahut da çamur olduğunda ayakkabının altı motora tutunmanız imkansız hale geliyor. İkinci olarak plastik çamurlukla altındaki metal sıyırıcıyı almanız lazım. Yoksa arazide şu araya çamur topluyor ve ön tekeri kilitliyor. Bunun için ihtiyacınız olan 10 lokma yahut da açık ağız. Burada göstermek istediğim şu ABS kablosu. Şu metal parçanın altından, fren kablosunun üstünden, şu içeriden gidiyor. Toplarken tekrar böyle toplarsınız. Bu parça burada boşta kalıyor. Bunun civatasında bir özellik yok. Kısa bir civata. Şöyle göstereyim. Plastiklerden söktüğünüzde şurada civatanın dip tarafında plastiğin içine oturup da sıkıp plastiği kırmayacak şekilde bir parça yapmış adam. Bu civata özel. Bunlar plastiklere geliyor. Bu arkadan söktüğüm parçanın pulu oynuyor. Pulu oynayanlar bu arkanın ve şu arkanın. Çamurluğumuz boşta. Yavaşça oynatarak, biraz da kastırarak yukarı doğru alıyoruz. Deflektörün alyanıyla aynaları belki içeri katlamamız icap eder. Yanımıza 14 açık ağız alıyoruz. Son olarak da ben kutuyu da söküyorum. Araziye hazırız.